Yemedi, yedirdi. Giymedi, giydirdi. Hastalandığında geceler boyunca sabahladı başında. Ve çoğu gece hiç uyumadan gündüz yine evinin işini yaptı. Çünkü o bir anneydi. O yorulamazdı, hastalanamazdı. Çünkü o bir anneydi. Evet, gencecik yaşında anne oldu. Bir tane erkek evladı oldu. Kocasıyla beraber el bebek, gül bebek büyüttü yavrusunu. Okuttu. Meslek sahibi yaptı. Sonra evlilik çağına geldi. Onun istediği bir kızla onu evlendirdiler. Düğün dernek kuruldu. Oğlunu evlendirdi. Mutluydular. Gururluydular. Çünkü çocukları evleniyordu. Artık torun sevebileceklerdi. Oğlunun da bir yuvası olacaktı. Oğlu evlendi. Çoluk çocuğa karıştı. Yaş geçti. Çocuk büyüyünce anne baba yaşlandı. Baba öldü. Baba ölünce annenin yükü evladına ağır geldi. Gecelerce boyunca uyumayıp çocuğunun başında bekleyen anne yük oldu oğluna. Annesine bakamadı. Bakmak istemedi ve onu bir huzur evine yatırdı. Ara sıra gitti. Bayramda, seyranda. Annesini huzur evin içine attı. Bir gün annesi ağır hastalandı. Huzur evinden bir telefon geldi. Anneniz ölecek diye. Son defa gelin görün. Oğlu yola çıktı, huzur evine gitti annesinin yanına. Anneciğim, senin için yapmamı istediğin bir şey var mı dedi. Senin için ne yapabilirim dedi. Annesi de dedi ki oğlum, huzur evinin pervaneleri çalışmıyor. Pervane taktır. Çok sıcak oluyor. Yazın yatılmıyor dedi. Geceleri uyunmuyor. Bir de buzdolabı bozuk. Yiyecekler bozuluyor. Çoğu gece aç yatıyorum dedi. Oğlu şaşırdı. Anne dedi, peki bunları neden daha önce istemedin de şimdi öleceksin istiyorsun? Annesi dedi ki oğlum, ben sıcakta uyumaya alıştım.
Aç karnına uyumaya da alıştım. Ama sen alışkın değilsin. Sen aç uyuyamazsın. Sıcakta yazın geceleri uyuyamazsın pervanesiz. Nasılsa sen de yaşlandığında senin çocukların da sana bakmayacak. Seni huzur evine getirecekler. Sana kolaylık olsun diye söylüyorum evladım dedi. Seni düşünüyorum. Sen yapamazsın dedi. Evet. Kim ne yaparsa elbet bir gün onu bulur. Anneni götürürsen, babanı götürürsen huzur evine, bir gün evladın da seni götürür. Ne demiş büyüklerimiz? Tarih tekerrürden ibarettir. Bir şey insana yapılmasını istemiyorsan başkasına yapma. Ya aynısını yaşamak istemiyorsan başkasına yapma. Evet, annelerimize, babalarımıza sahip çıkalım. Bir gün biz de yaşlanacağız. Bir gün herkes yaşlanacak. Dünyanın kanunu böyle. Allah ömür verirse, yaşarsak hepimiz yaşlanacağız. Hiçbirimize dünya kalmayacak ve hiçbirimiz genç kalmayacağız. Hikayeyi beğendiysen takip etmeyi, kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutma, olur mu? Yorum yaparsan sevinirim.